Yusuf. 9 numaralı bakış. Ay.
Sen yapma suratını ibne.
Tamam hadi hadi. Bak çekeceğim hadi. Hadi lütfen ya. 10 numaralı. 10 numara. 10 numara Yusuf. Aa, oraya bak ya, artistlik olsun.
Sus, sana bakmamak için bakıyorum. Ben kameraya bakacaksın zaten.
<laughs> Bırak bu işleri. Oo, nasıl duruyor ya? <laughs>
Ayağına bakarım da ne olur. Oo, İlker Beyler de buradaymış. Kamera yönetmen. Çok.
Ünlü faturacımız çekiyor burada.
Haklı.
Zeki Müren de bizi görecek mi? Çekiyor tabii ki.
Hangi kanal?
Ünlü faturacımız. Şuna bakın nasıl da döküyor.